Wow, burası çok enteresan bir yer gerçekten. <laughs>
Evet çocuklar, şu anda bulunduğumuz bu bölgenin adı Serinlemez Bölgesi. Bu bölgede kocaman bir mağara bulunur ve tepesiyle ünlüdür.
Ne kadar ilginç. Ne yüksek bir tepe ama.
Evet, gezimizin ilk yarısını tamamladık. Şimdi öğle yemeği vakti. Hadi bakalım çocuklar, herkes otobüse.
Yaşasın yemek. Geliyoruz öğretmenim.
Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz.
Bugün kafemize bir okul kafilesi gelecek. Onlar için sandviçler hazırladık.
Ah, sanırım geldiler.
Sen sandviçleri götür Nicole. <laughs>
Sandviçler.
Afiyet olsun çocuklar. Afiyet olsun çocuklar.
Nyam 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 nyam.
Ah, öğretmen hanım kusura bakmayın, size sandviç yapmamışız. Ayşe, bir sandviç daha yapar mısın lütfen?
Ah, hemen yapıyorum. Önce ekmek hamuru. Malzemelerini koyalım. Domates, peynir ve marul.
Ah, harika. Sandviç geldi.
Buyurun. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. <laughs> Okul gezinizde yemek yemek için bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz arkadaşlar.